Eve getirdim, yatırdım. Merak etme.
Yağmur benim. Baban yani. Seninle biraz konuşmamız lazım. Bu mesajı aldığında bana gelir misin? Konuşalım, tamam?
Öyle bir günde hemen nasıl vazgeçiyor? Çok saçma. Annem de bana bir şey söylemedi.
Vallahi ben oradaydım telefonda konuşurken.
Doğru aslında yani dün de dalgındı. Doğruysa şu an sevinmen gerekiyor senin, değil mi? Tamam. Bana söylediğin için sağ ol. Ben konuşurum annemle.
Sence biz bu konuda ne yapabiliriz?
Biz.
Hı?
Sen ve ben.
Cesaretini kaybedip vazgeçecek diye korkuyorum.
Ne oluyor sana? Sen yaşlanmaya falan mı başladın? Ben mesela bu gibi durumlarda daha çok hırslanıyorum. Tekrar denemek için hemen can atıyorum. Yani kimse sonuçta önüne bir şeyleri alıp böyle altın tepsiyle koymuyor. Bunun için önce savaşacaksın. Ta ki
İstediğini alana kadar.
biz seninle aynı değiliz. Sadece öyle tesadüfen bir konuda aynı düşünüyoruz.
Tabii canım, tesadüf yani, tamam. Ya denk geldi.
Kesinlikle evet. Asla benzemiyoruz.
Tabii.
Neyse, Fatih faydasızlığına annem muhtaç değil.
Muhtaç demeyelim istiyorsan zaten.
Ya aslında o kadar da ikna ettim ofisi tutmaya. En azından gerekirse bir ofis tutarız. Yavaş yavaş alışır.
Peki bu ofis tuttuğun zaman hemen müvekkiller gelmeye başlıyor mu?
Alışmış olur en azından. Hatta ben bir ofis bakmıştım. Eğer tutulmadıysa...
Yarın git bakalım.
Ne?
Tabii. Yarın gidip bakalım, tutulmadıysa tutalım. Annene de haber vermeyelim. Tutabilirsek ofisi de sürpriz olsun.
Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ama hiç Selim Kara gibi davranmıyorsun.
Belki de sen beni yeteri kadar tanımıyorsun. Ne bileyim.
Vazgeçersen ya da yarın işin çıkarsa bir daha seninle asla konuşmam, haberin olsun.
Anlaştık.
Ha bir de Allah aşkına ya şu bulaşıkları artık yıkayın yani bir arada sırada bir yani. Kokmuş çünkü ev kokmuş.
Yiyen koymuş oraya tabakları.
Yani. O zaman yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz. Çok memnun oldum Yağmur Hanım. Yine bekleriz.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.